Dünyada sıralasak çok fazla dert var ve her günde bu dertlere yenisi ekleniyor, kabul edelim. Ama büyük bir derttir. Sırdaşımız, yoldaşımız ve daha özelde de dostumuz yoksa eyvah. Güzel bir şair sözüdür. Der ki, yerine düşen gül olur, düşmeyen ise kül olur. Bu çok doğru. İnsan insanla gülleşir, açılır, kendine gelir, enerjisi yükselir. İnsan insanla külleşir, yanar, söner ve yok olur. Nasıl bir türküydü o? Derdim çoktur hangisine yanayım? Yine tazelendi yürek yarası. Ben bu derde hande derman bulayım. Meğer dost elinde çaresi. Çok hasretlik çektim, bağrım eziktir. Güle güle gelir canlar paresi. Efendim, efendim, benim efendim. Benim bu derdime derman efendim. Nasıl demişti aşk adamı Cahit Zarifoğlu? Hassas kalpler için dünya ağırdır. Dünya çok ağırdır, kabul ediyoruz ama dostumuz yoksa, derdimize derman olacak efendimiz yoksa, arkadaşımız, hasrettaşımız, yoldaşımız yoksa dünya daha da ağırdır. Vesselam.